Abi o müzik çok güzeldi be. Yalnız buraya niye Cartoon ana karakteri koymamışlar ki, bu film gibi. Ya mükemmel oyundu ya. İlk videoda zaten spoilerını vermiştim. Spoilerını vermiştim dediğimde oynayacağım da dememiştim aslında. Öyle bir şeyler olmuştu işte. Ya ben konuşamıyorum işte, anladınız siz. Ben izleyicilerimle anlaşabiliyorum değil mi? Hiçbir şey söylemesem de anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Hop Bunny, Bunny, Bunny. Lan abi Bunny bozuldu ya. Kamerayı açtım değil mi lan ben? Bir dakika lan, ben niye dönüşmüyorum? Ha abi burada ateş topu olacaksın. Burada da bunun adı neydi lan? Ha, bu olup böyle gideceksin işte. Ve yarıda kesildi, eyvah. Patlayacağız herhalde. Oğlum hepsine mi değdim lan? Abi dönemi için müthiş bir oyundu ve sürekli oynuyordum ya. Ama bu oyunu hiçbir zaman bitiremedim. Şöyle yapalım. Lan şöyle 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 şöyle. Şu an atamıyoruz. Tamam. Ya eskiden bu boss savaşında da zorlanıyordum da basit bir oyun ya bu. Ve çok kötü oynadım. <laughs> Basit oyun demiştim değil mi? Geçin abi siz de geçin. Ha, ben de şunu öldüreyim artık. Aa, aa yetişemedim ya. Tamam bitti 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 bitti. Tamam koyduk, güzel. Tamam şunu da al. Mis gibi. Bu Doktor Animo'nun canavarıydı değil mi ya? Aa ruhu geldi. Tövbe tövbe. Geri dönüyoruz. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olup hype basmayı unutmayın. Zor gibi gözüküyor ama zor değil kesinlikle. Bir saniyelik iş aslında. Bu oyunun hiçbir zorluğu yokmuş ki. Ben niye bu oyunda zorlanıyormuşum eskiden? Hadi bugün bu oyunu bitiriyoruz. Geldik evet. Şimdi ne olacak? Bak burayı da ilk defa görüyorum ha. Heyecanlandım. Ee, Bunu buraya gelmeden önce yapamaz mıydın? iki saat bizi koşturdun. İkinci seviye. Let's go. Bu arada bu Ben on oyununu küçükken oynadıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta şu anda oynuyorsanız da okey. Yorumlara yazabilirsiniz. Bunda çekinilecek bir şey yok. Gördüğünüz gibi ben hala oynuyorum. Bu arada ikinci bölüm de bitti ha. Boss fight gel lan buraya. Bossların da hiçbir sıkıntısı yok ha. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Şunu da kes. Tamam abi bitti. Ver abi şeyi. Tekrar geri döneceğiz muhtemelen. Ha, senin de ruhun geliyor. Ya baktığınız zaman çok düz bir oyun. Ve ben bu zamana kadar bu oyunu niye bitirmedim? Şu anda onu sorguluyorum. Oğlum bir kere falan öldüm lan galiba oyun boyunca. Oyun aşırı kolay. Tamam yine bitirdik. İkinci bölümde tamamen bitti. Gel hadi. Kaç bölüm sürüyor bu arada bu oyun? Ben bu oyunu bitireceğim dedim de. Oo, map biraz değişti. Her şeyin başladı. Ano önünüzde sürpriz bekleyin. Lan iki oldu. Nazar nazar. Bu arada bunun üçüncü bölümünde bulabilirsem manyak oyunlar olacak ya. Çok beğeneceğinize eminim. Tamam üçüncü bölümünde ilk yarısı bitti. Seni de öldürelim. Lan kaçma. Öl kanka. Öl kanka. Öl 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 öl. Lan. Nazar nazar üç. Allah'ın hakkı üçtür. Yak şunu abi, yak şunu, yak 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 yak. Aa, tam kazanıyordum ya. Lan üçüncü düşmanı biraz zorlamışlar. Aslında zorlamamışlar. Canını biraz fazla koymuşlar sadece. Lan abi hayır.
Hile, hile. Şu an full konsantre oynuyorum. Bitti be. Niye bu kadar sevindim ki? Hadi geri dönüyoruz. Ve öldürdüğümüz karakterler nedense geri doğmuşlar. Bu bölüm de bitmek üzere. Ah! Ben bir daha ağzımı açmıyorum. Ve üçüncü bölümde tamam. Bu ne lan? Aa! Koca mağaranın ışıklarını nasıl kapattı lan bu? Oğlum ben de bu oyun boyunca Büyük Baba Max'e Gwen nerede diyordum. Buradalarmış lan, yakalanmışlar. Ya cutscene'leri okusaydım muhtemelen çözebilirdim ama. Ne yapıyorsun? Ayıp ya. Öl kanka, öl kanka, öl kanka, öl kanka. Bu arada son boss fight da çok kolay lan. Bitti. Kazandın mı? Oley. Ulan yılların oyunu bu kadar mıydı lan? Bir değişmedi hayatımda. Bu nasıl bir oyunmuş? Ha, sadece yukarı aşağı ok tuşları. Bu da eski oyun ya galiba. Nostalji. Bu arada reboot'tan sonra en kötü seri bu olabilir ya. Ya ben izlemeyi denedim, izleyemedim yani. O kadar çok bana hitap etmiyordu. Ne oldu lan orada? Yani ne bileyim, değişik ve garip geldi bana bu seri. Lan çık abi ya, bu ne? Şunu mu alacağız? Okey, ben hazırım. Evet kanka. Kontroller berbat bu arada. Sen de, sen de patla. Şunu da patlat. Abi düştüm. Abi niye almıyor? Al lan şunu. Abi niye almıyorsun? Tekrar mı yapacağım ben oraları ya? Abi bunlar geri mi geldi bir de? Ya ben bunları yenmiştim. Bunlar niye geri geldi? Şu anda o kadar mutsuzum ki. Tamam. Aldık galiba. Aldık. Ee. Aa, başka karaktere mi geçeceğiz? Başka karaktere nasıl geçeceğiz? Abi çık, ben nefret ettim bu oyundan ya. Ben on On the Verse Red Code. Okey. Abi ciddi olamazsın. Ben ten'deki N P C karakterlerle oyun mu yaptınız cidden? Aa gidiyor. Lan bir şey yapın. Ha helal. Tamam, indirin bunları. Şunu da koy şuraya. O kadar kötü oynuyorum ki. Ya abi çık, bu ne ya? N P C oyunu mu oynayacağız? Abi bak işte şu piksel piksel fotoğrafı gördüğün an bir samimiyet kokuyor. Oyunun kaliteli olacağı anlaşılıyor. Z, X, Space, ok tuşları. Okey. Paris'te canımız var galiba. Abi eskiden ne güzel Ben on oyunları vardı ya. Şimdi çoğu yok olmuş ya. Ulan Adobe şu Flash'ın niye desteğini kestin? Ne güzel oynuyorduk ya. Bak işte abi. Aa açıldı. Ve bu niye bu kadar küçük? Abi bu oyun mükemmeldi. Bu arada biz ters tarafa nasıl götürüyorduk bunu? Ha tamam. Ha tamam tamam. Abi bu oyun efsaneydi ya. Eskiden oynadınız mı bilmiyorum ama bu oyunu da ben çok seviyordum. Mükemmel bir oyundu bu ya. Böyle Space'e abanacaksın bu oyunda. Geliyor mu Space'in sesi? Geçtim. Değil mi? Bir saniye kala. Oo, elmas kafa olduk. Şimdi de elmas kafayla iniyoruz. Şu an klavyeye öyle bir abanıyorum ki. Bitti mi oyun? Lan pul kanat ve güncellemeyle oynamadık. Neyse abi ya çık. Evet, Ben ten'le penaltı atmak neden olmasın. Kimle atsak? Şimşek Kız. Ben Şimşek Kız'ı çok seviyorum.
E, tak. Aa kaçtı. Lan gol mü? Nasıl gol lan o? Ve ben ikidir berbat atıyorum. Düz atacağım lan bir de. Her zaman işe yarar. Ya. Oğlum ya lan. Tamam üç tane attık. Ha şimdi kurtaracağım. Abi bu oyunu niye oynayayım ki ya? Yok abi çık çık çık, burada beni yiyorlar. Bak abi piksel piksel bir oyun daha. Kaliteli. Ne yapıyoruz? Ha Ben ten'e yol. Bu saat ne lan burada kocaman? Elmas kafa olduk he. Lan karakter olmamızın bir ifadesi yok ki. E nasıl gideceğim abi buraya? Her taraf kapalı. Ha, gölge hayaleti olunca aşağıdan mı gidebiliyoruz? Bak bu oyunda hafızamda bir yerlerde. Lan. Ben bir şey yanlış yaptım ama. Abi ben bu oyunu da hatırlıyorum ya. Ve Bakugan'daki karakter o kadar iyiyken, evet ismini bilmiyorum. Bu karakter niye bu kadar kötü? İşin kötüsü ben bu oyunu da hatırlıyorum. Resmen Ben on oyunlarıyla beynimi çürütmüşüm ya. Şöyle atalım. Bacağından vurdum lan. Abi sayılmaz ya, vurdum ben onun bacağından. Şöyle hızlı bir atalım. Tamam H S mükemmel. Tekrar at. Kolaydı. Next. Aa, yanlış gitti. Şöyle atalım. Lan nasıl vurmadı? Bacağından vurdum ya, niye canı gitmedi? Hadi bakayım, adam olacaksın lan.